Evet. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler olsun. Günün hayrı, bereketi, güzelliği hepimizin üstüne olsun. Hepimizin üzerine olsun. Biz bugün arkadaşlar Sakarıılıcalarına geldik. Böyle bir tesis var, oteller var, hamamlar var. Kaplıca burası. Burası kaplıca arkadaşlar. Şurada cami var. Parkı, oyun alanı. Araç park yerleri şöyle. Şurada karşıda ileride odalar bak. Arkası orman. Yani çok güzel bir yer yani. Bugün Serap Hanımcığım bizi ziyarete geldi. Sağ olsun. Biz de onu böyle kaplıcaya getirdik. Şurada da daha önceden gösterdiğim bir çeşme vardı. Maden suyu çıkıyor oradan. Oradan da su dolduracağız şimdi. Serap Hanımcığım hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
<laughs>
<chuckles>
Nasıl buldun buraları? İyi mi? <laughs>
Çok güzel. Bir kere her yer orman, yemyeşil.
Orman değil mi?
Şifa da var yanı başımızda.
Değil mi?
Dutumuzu da yedik.
Ya dut.
En güzel mevsime denk geldik.
<laughs> Aynen, çok güzel dutlar yedik arkadaşlar gerçekten.
Harika bir yer. <chuckles>
Yani nerede dut bulsak hemen durduk ve yedik yani.
Evet, dut molaları verdik birkaç yerde.
<laughs> Çok güzel oldu.
<chuckles> Çok güzeldi.
Bakalım biraz sonra hamama gireceğiz.
Hamama da bakacağız şimdi.
Artık şöyle bir arkadaşlara yine bir ormanları falan göstereyim.
Evet, evet.
Sen de hoş geldin. Çok teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Bizi çok mutlu ettin. <laughs>
<chuckles> Ben de çok mutlu oldum buraya gelince.
Evet ya, seni seviyoruz.
Videonda yer aldığım için de mutluyum.
<laughs> Sağ ol, çok teşekkür ederiz canım benim ya.
<chuckles> Sevgiler herkese.
<laughs> Evet arkadaşlar, Serap Hanım benim arkadaşım. Yıllardır arkadaşız yani hani.
Bir de böyle çok hazırlıksız da.
<laughs> Biraz sefiliz ama boş ver yani, burası öyle salaş bir yer yani.
<laughs>
<laughs> Akdeniz. <laughs> Öyle. Güzel. Halil Bey de çırpınıyor orada güneşte kalmayın diye. Hadi güneşte kalmadan gidelim. Şöyle. Burada bir köprü var. Bir kere daha paylaşmıştım bu böyle bir video. Şöyle şurada bir akarsu ve burada şeye iniyoruz şu anda. Serap Hanımcığım çeşme bu.
Aa, maden suyu çeşmesi.
Maden suyu çeşmesi. Şişelerimizi dolduralım. Hamama öyle girelim.
İnşallah soğuk akıyordur bilmiyorum.
Bilmiyorum ya, kışın çok soğuktu ama.
Hmm.
Mevlüt vardı, ona mı gidecek?
Yok. Dut yemeğe gidecek.
He, tut yemeğe mi gidecek?
He.
Tamam.
Fahri Bey'in bahçesine.
He.
Dut yemeğe gitsen dut yiyecek. Mevlüt dün değil miydi? Dündü.
Mevlüt de ölmüşlerin ruhuna iki oğlan mevlüt okutuyorlar.
Ali Bey şunu da doldurabilir misiniz?
Dündü galiba.
Bugün var. Bugün.
Bugün de mi var?
He, şimdi biz yedik de geldik.
İyi, o zaman gün olur.
Daha az akıyordu değil mi o zamanlar sanki kışın?
Siz için. Bana verin onu. Onu bana verin. Ver. Bunu kapat bakalım. Ver ben kapat. Bir de elinizle içebilirsiniz.
Soğuk mu Serap Hanım?
Hayır, soğuk değil.
Ilık ılık.
Ilık.
Ilık mı? Nasıl suyu?
Maden
Maden
Çok
Maden suyu.
Ha.
öyle gazlı bir su değil.
Çok değil mi?
Evet. Yani tuz, biraz hafif bir tuz tadı geliyor.
Alın için.
Ha? Buyurun buyurun. Ben YouTube videosu çekiyorum da. <laughs>
He. Ben de çekeceğim su. Doldurayım da dedim sularımı.
YouTube'da izleyebilirsiniz kendinizi.
Ben buralıyım zaten ben.
<laughs> Öyle mi?
He, Ilıcalıyım.
Evet. Ya kışın gelmiştik, içmiştik de sıcak mıydı, soğuk muydu hatırlayamadım. Yani sanki kışın da ılıktı biraz.
Evet.
Öyle mi ki?
yaz kış ılık olur.
Ilık mı oluyor?
Ya böyle oluyor.
Ha.
Bu suyumuz bizim her şeye faydası var.
Nelere faydası var?
En önemlisi böbrek taşları.
Böbrek taşlarına mı?
Böbrek taşı, iltihap.
Sindirimi kolaylaştırıyor.
Sindirimi kolaylaştırıyor.
Artı kanı durutması
Kanı da cürütüyor.
bilim adamları tarafından açıklanmış.
O zaman tansiyona da iyi geliyor kanı cürüttüğü için.
Tansiyonu iyi.
Yani.
Yani açıkçası vücudu dengeliyor diyelim.
Dengeliyor. Çok güzel ya. Hamam da mı öyle peki? Yani hamamın şifaları neler? Çok bir bilgim yok hamamla ilgili de o yüzden.
Hamamın suyuyla bu su aynı.
Aynı mı?
Aynı.
Ha. İçince böyle ama girince de farklı şifa yani.
Hamamın suyuyla bu aynı.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ne oluyor? Nereden çıkıyor?
Köy hayatı ve sade yaşam.
Beyazıt Saniye.
Çekim mi yapıyor?
Video yüklüyorum.
Serap Hanım.
YouTube'da kanalımız var.
Al sana.
Öyle. <laughs> İzleyebilirsiniz yani kendinizi orada. <laughs> Hayırlı günler olsun.
Hayırlı günler.
Hoşça kalın. İyi günler. Allah'ım dağlara, taşlara, güzelliğe bak ya. Burada arkadaşlar telefon falan da çekmiyor. <laughs> Telefon, internet çekmiyor. Böyle steril bir yer yani. Çok güzel de yapılmış böyle şeylere. Şu su çok, suyun sesi şırıl şırıl böyle.
Böyle set set yapmışlar. Çok güzel bir su. Şöyle dağlar. Çam ormanı arkadaşlar. Böyle bu su köprüden geçiyor, bu tarafa akıp gidiyor. Şurada çeşmede şöyle kalsın yani. Halil Bey sıhhatler olsun.
Teşekkür ederim.
Gülme. <laughs> Gülme. Halil Bey dişini çektirdi.
Dişlerini.
Dişlerini yaptırması gerekiyor. O yüzden bayağı şey. Şimdi arkadaşlar şeyden çıktık, hamamdan. Böyle hava da çok güzel. Böyle esintili falan. Yani soğuk da değil ama esintili güzel.
Yağmur yağacak gibi.
Çay demlemiştik böyle termosumuza. Şöyle termosumuz burada. Termosumuzu da açamadık. Ondan sonra <laughs> bir beyefendiye açtırdık. Genç bir beyefendiye. Halil Bey yormuş tabii de. Yani biz <laughs>
Şişmiş sıcakta.
o yüzden. Serap Hanım sıhhatler olsun.
<chuckles> Sağ ol canım benim.
<laughs>
<chuckles>
Nasıldı?
Çok güzeldi. Su çok güzeldi. Hamam da çok güzeldi. Çok keyifli vakit geçirdik. Aşırı sıcak değildi.
Değildi değil mi? Kaç dereceydi hamamımız sıcağı?
Rahat rahat.
O 42 yazıyordu değil mi?
42 yazıyordu. Girerken 42 derece yazıyordu.
Evet.
Çok bunaltmadığı için bayağı bir kalabildik.
Yani 1,5 saat kaldık neredeyse değil mi? 1,5 saat kaldık.
1,5 saat kalabildik gerçekten.
Bizimkinde 57 yazıyordu.
Sizinkinde dün de 57 yazıyormuş. Dün bayanlar hamamı orasıymış. Bayanlar diyorlardı çok şey diye değil mi? Orası dün çok sıcak diyorlardı.
Evet.
Bugün
Erkekleri yakmışlar.
<laughs>
<chuckles>
Ya ayarlanabilir esasında o da.
şey çok sıcak geliyormuş, soğutuluyormuş mesela karıştırılıp. Öyle arkadaşlar şu anda işte incirimizi, hurmamızı, böyle çayımızı şöyle şeyden sonra biraz koyu olmuş çayımız ama dünden kalan simitimizi, böyle kuru yemişlerimizi öyle beraberce arkadaşımla yiyoruz, <laughs> içiyoruz.
Dünden kalan simidimizi.
Arkadaşım böyle oyalı yazmasını da bağladı. Tam
Hamamdan çıktım. Aslında
köy kızı. <laughs>
ben Tokatlıyım. Tokat'ta hamam tülbentleri olur.
Öyle mi?
Kenarları pullu pullu olur.
Hmm.
Çeyizlere mutlaka yapılır ondan.
Koyuyor. Çok güzel ya.
Beyaz tülbentin kenarına pullar işlenir.
Beyaza.
Beyaz tülbentin kenarına.
Ha. Ama bu senin tülbentin de çok eski tülbentlerden. Yani belki de annemin çeyizinden olabilecek tülbentlerden değil mi?
Evet, evet. Ben de bugün
Oyası da çok değişik böyle İple birlikte yapılmış.
İple yapılmış. Renkleri güzel olduğu için de güzel görünüyor. Daha doğrusu renkler çok güzel.
Evet, evet. Çılgın renkler değil mi? Ben de seviyorum. Köyde böyle renkler çok güzel oluyor ya. Yani gerçekten çiçekli şeyler falan.
Ben de çok beğendim böyle.
Ben diyorum mesela arkadaşlara çok güllü güllü şalvarlar alacağım falan. <laughs> Allı güllü falan.
Allı güllü.
Bir türlü böyle olmadı da henüz. Ama alacağım yani. Öyle arkadaşlar, bize afiyet olsun. Halil Bey <laughs> Halil Bey simitini yiyor, acıkmış. Ondan sonra çayını içiyor. Şöyle. Of, şifa olsun. Serap Hanım, sana da afiyet olsun arkadaşım.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldin. İyi ki biz de seninle birlikte buraya geldik. Güzel oldu. Seninle birlikte güzel gün geçirdik.
Sen biliyorsun gelmedin de.
Canım benim. Benim için de çok çok güzel oldu. Çok böyle açıldım, iyi geldi buralar, hamamda.
İyi geldi.
Çok güzelmiş. Tahmin etmiyordum ben Eskişehir'e bu kadar yakın böyle bir ormanlık alan,
Değil mi? Evet.
Evet. Burada
Sakarya kenarı çok güzel.
Arkadaşlar ben daha böyle çekemiyorum. Yani hani benim çektiğim yani gördüğünüz manzaradan çok daha güzel manzaralar var aslında ama bunu nasıl profesyonel çekmem gerekiyor bilmiyorum ama bu kadar çekebildim.
ver buradan çekeyim. Çatacık ormanları.
Ama çok güzel yani şu anda dağlar, ormanlar, her yer orman yani. Ormanların arasında bir yerdeyiz yani şu anda.
Vadi.
Vadi. Öyle arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Halil Bey hoşça kalın der misiniz arkadaşlarımıza?
Hoşçakalın.
<chuckles> Hoşça kalın, sevgiler herkese.
<laughs> Teşekkür.